Herkese merhabalar. Nasılsınız? İyi misiniz? İyisinizdir inşallah güzel ülkemin güzel insanları. Bence şöyle bakıyorum sizlere, güzelseniz. Neden? Çünkü lunc alan değerli arkadaşlar bugün itibariyle yüzde otuz, yüzde kırklık bir kazanç elde ettiler. Peki Lunc'un bu yükselişi neden geldi? Tabii ki de bu sorunun cevabını emin olun ki size kolay kolay kimse veremeyecek. Ama ben bir önceki videoda sizlere bununla alakalı durumdan bahsetmiştim. İsterseniz gelin bu videoda bu konuyla alakalı ince detaylardan birazcık bahsedelim ve Lunc'un, Luna'nın veya U S T C'nin hangi fiyatlarda destek ve direnç noktaları var ve bizi ne gibi tehlikeler bekliyor, bu videoda da bunlardan bahsedelim. Sizler de kanalımıza abone olup videoyu beğenirseniz bizi çok mutlu edersiniz deyip videomuza ışık hızıyla geçiş yapıyorum. Karşımda koskoca e, Lunc'umuzun grafik ekranı var değerli arkadaşlar. Günlük mumlarda açık ve bir, iki, üç, dört gündür patara patara çatara yukarı doğru yönlü gidiyor ve yükselişin başladığı bir aralıktan bugüne kadar yüzde yüz kırklık bir yükseliş gerçekleştirdi. Ve ben U S T C ile alakalı sizlere bir video atmıştım. Hatırlıyorsanız hatırlamıyorsanız bundan iki önceki videoydu zaten. O videoda sizlere şunu söylemiştim. Bakın dedim değerli arkadaşlar, U S T C alımı birazcık riskli olabilir ama Lunc'la alakalı birazcık o tarafa doğru paranın kayma gibi bir durum söz konusu olabilir diye sizlere bu konuyu mümkün oldukça vurguladım. Neden? Çünkü bunların hepsi aynı ekosistem içerisinde ve para birine girdikten sonra haliyle diğerlerine yavaş yavaş kayıyor. Yani hepsini yükseltmeden parayı kolay kolay buradan çıkış yaptırmıyorlar. E hemen akabinde de baktığımızda da Bitcoin'de de gerçekten ciddi fiyatlanmalar yaşandı. Bu ciddi fiyatlanmalarda diğer altcoin'leri de önemli bir şekilde etkiliyor. Yani sadece diğerlerine kastım genel olarak altcoin'leri etkiliyor. Fakat aralarından şöyle bir baktığımızda belli başlı kripto para projelerinde yükselişlerin olmadığı gözlemleniyor arkadaşlar. Bunlarla alakalı ayrı bir video hazırlayacağım zaten sizlere, sepet yapabileceğiniz bir video. Onu da mutlaka izleyin, kaçırmayın. Yani nereden baksanız üç dört x'lik ilk başlarda sizlere kazanç elde ettirebilecek bir proje değerli arkadaşlar. Yani kripto paralar, projeler derken kripto paralar. Bonk'tan da zaten biliyorsunuz deli gibi para kazanmıştınız. Ne yapıyoruz? Mümkün oldukça videoyu atlatmadan izliyoruz. Çünkü atlattığımızda ortalık elli altı oluyor. Hemen arkasından da U S T C'ye bakalım. U S T C için benim normalde alım fırsatım diyebileceğim noktalardan bir tanesi şu anki fiyatı sıfır nokta sıfır elli sekiz seviyeleri arkadaşlar ve bundan yüzde otuz yüzde kırklık bir düşüş gerçekleştirirse ki o da sıfır nokta sıfır dörtlere falan denk geliyor. O seviyelerde tekrardan ufak çaplı bir alım yapılabilir. Tabii ki de kar satışlarınız varsa birazcık nakiti tutabilirseniz elinizde, bu ilerleyen zamanlarda sizin çok çok işinize yarayacak. O yüzden mümkün oldukça sizler ne yapıyorsunuz? Dikkat ediyorsunuz. Neden o tarafa baktım? Çünkü oradan bir şey geçti böyle. Evde çok kedi olduğu için geçiyor. Bu konularla alakalı şu an için anlatabileceklerim bunlar. Lütfen çok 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 dikkat edin. Yani şu sıralar kar satışları gelebilir. Bu kar satışları büyük tehlikeler yaratabilir. Sizi e, zarara sokabilir. Çünkü bizim Türk milletinin genel huylarından bir tanesidir. Dipte almak yerine tepede alıp dipte satmak mantığı vardır bizde. O yüzden çok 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 dikkat edin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok çok kral şirin ponçik iyi bakın.